Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Minecraft arkadaşlar. Köyümüze yeni gelen yeri göstereceğim. Arkadaşlar kafa köyümüze arkadaşlar artık yürüyerek değil de arkadaşlar daha güzel bir yer yaptırdım. Hemen göstereceğim. Arkadaşlar hatta çıkmış bile arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tren yaptırdım arkadaşlar. Kafa köyümüze. Hadi geçemiyorum ya. Arkadaşlar tren o kadar büyük ki geçemiyorum yani. Arkadaşlar kafa köyümüzde artık bir trenimiz var. Burada game mode'a geçip trenin yerini değiştirebilirim arkadaşlar. Çünkü tren çok yer kaplıyor. Dur, şu anda bin işaretini bekliyorum. Bin işareti çıkmıyor ya. Oğlum bir dakika. Biz bu trene ne yaptık? Abi bin işareti çıkmıyor. Bin işareti çıkarsa arkadaşlar yaşarız. Arkadaşlar şu anda bin işaretini bekliyorum. Aha! Arkadaşlar tam şurada bir yerde oluyor. Arkadaşlar ben bu trenin yerini değiştireyim. Çünkü amma da büyük, şuraya koyayım en iyisi arkadaşlar. Yeni trenimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Vallahi Allah. Abi bak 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 nereye kadar gitti ya. Abi burada bir yerde bin yeri olmalı. Aha. Arkadaşlar hemen gidelim arkadaşlar yeni trenimizi. Arkadaşlar bu arada ben bunu ayarladım arkadaşlar. Yani şöyle gidiyor. Arkadaşlar yani yavaş gidiyor gerçek tren gibi. Arkadaşlar artık köyümüzde tren var. Bu arada yol bitene kadar sizinle seyahat edelim. İçi de arkadaşlar böyle çok güzel. Keşke yanlara oturabilseydik. Bu da treni niye pembe yapmışlar ya? Mavi falan yok muydu ya? Arkadaşlar şu anda hızlandırıyorum. Abi tren yanlara dönüyor ha. Arkadaşlar tren bu arada çok büyük olduğu için yana dönerken falan komik gözüküyor. Evet, tren hızlanmaya başladı arkadaşlar. Hop arkadaşlar şöyle hemen hızlıca, hızlıca gidelim arkadaşlar. Hop trenimiz de gel.